Çay tarifi yapabilirim. Çay tarifi yapabilirim. Çay tarifi yapabilirim. Çay tarifi yapabilirim. Herkese merhaba. Evet, çay tarifi yapabilirim ama bugün en demli çayı Fenerbahçe'nin içtiğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Hemen geliyorum. Buraya alışık olmadığım için ha, düzgün karşınıza çıkmak isterim. Evet. Rize çay diyarı, ben çayı severim ve en demli çayı da bu gece Fenerbahçe içti. Ama öncelikle o sahada oynayan herkesi bir kutlayalım. Böyle sahalarda şampiyonluk mücadelesi veren takımları izliyoruz. Düşmemek için mücadele veren takımları izliyoruz. İzlemeye çalışıyoruz. Böyle sahada futbol mu oynanır Allah aşkına? Ama bak, başka bir spor olsa bunun adı, ki var öyle sporlar, İzlemesi de daha zevkli olabilir ama futbol oynuyorsak bu oyun futbol falan değil. Ha ama saha zemini de böyleyse, yağmur varsa o zaman saha zeminine, yağmura, mevsim koşullarına uyum sağlamak zorundasın. Bu anlamda Fenerbahçe ilk kırk beş dakikada bence yanlış bir on bir seçimiyle başladı. Ama İsmail Kartal hemen farkına vardı. Bizim gibi ya da başkaları gibi seyretmedi. Seyrederken teknik direktör dokunuşlarını da yaptı. Ne yaptı peki? Mesela böyle bir zeminde, böyle bir mücadelede Szymański kaybolurdu, kayboldu. Krunic, geldin buraya, zaten sıkıntılısın, problemlisin, tam olarak verim sağlayamıyorsun. Bir de böyle bir havada, böyle zeminde kayboldun. Golde de hatan var. Orta sahayı da eksik bırakıyorsun. Bununla beraber bir de senin ihtiyacın olan şeyler var. Mesela Cengiz çok yumuşak kalıyor. E şut da atmıyorsun. O fırsatı da vermiyorlar. E gidemiyorsun, saha zemini son derece bozuk. O zaman ne lazım? Orta sahada sana mücadele edecek birisi lazım. Kim o? Mert Hakan Yandaş. Daha önce söyledim size. Mert Hakan Yandaş Fenerbahçe için vazgeçilmez bir oyuncu mu? Hayır değil. Teknik anlamda Mert Hakan Yandaş Fenerbahçe için hiç de vazgeçilmez bir oyuncu değil. Ama bazı futbolcular vardır. Bazı maçlarda onlar olmazsa kazanamazsın.
Bak söylüyorum size, bu akşam Mert Hakan Yandaş olmasaydı kadroda ya da o profilde bir oyuncu olmasaydı Fenerbahçe kazanmakta çok zorlanırdı. Mert Hakan girdi, topla da kavga etti, zeminle de kavga etti, rakiple de mücadele etti ve takımın oyununa katkı sağlarken gole de pay sahibi olarak bir başrol aldı. İrfan Can Kahveci bu sezon Fenerbahçe'nin en iyisi. Cengiz'in belki de en büyük şanssızlığı İrfan Can Kahveci. Çünkü Cengiz'in oradan başka oynayacak yeri yok. Sağ ön. Ve Allah'ı var. Oynadığı karşılaşmalarda da çıkıyor. Takır takır gollerini atıyor. Ama oyunda var mısın? Tartışılır. İrfan Can öyle değil. İrfan Can belki Cengiz kadar kilit goller atmıyor. Çok gol atmıyor diyeyim daha doğrusu. Ama İrfan Can takım oyununa inanılmaz katkı sağlıyor. O zaman Cengiz İrfan Can değişikliği de doğru. Krunic, Mert Hakan değişikliği gibi. Ve A planından kolay vazgeçiyor demiştim bir önceki içerikte İsmail Kartal için. Bu kez A planından kolay vazgeçmedi. A planını değiştirdi. Orta sahayı İsmail'le Mert Hakan'a emanet ettikten sonra ileriye Szymański'yi çıkartıp Serdar Dursun'u koydu. Çok da doğru bir hamle oldu. Bu havada, bu zemin şartlarında. Önümüzdeki hafta Serdar'la başla demem mesela. Bu zeminde, bu hava şartlarında, bu skorda Serdar Dursun geldi. Dzeko'yu da rahatlattı. Gollerden bir tanesi Serdar Dursun, ikincisi Dzeko. Ha bak şimdi bir şey söyleyeceğim. Bunu her takım taraftarı için söylüyorum. Dün sen mesela başkaları için konuşursun. Bu akşam da başkası senin için konuşabilir. Ama ben hiçbir futbolcu için eğer elimde sağlam bir delil yoksa böyle kesin ithamlarda bulunmam. Ayrıca bir şey söyleyeceğim. Karşılaşmanın dönüm noktalarından bir tanesi vardı. Maçın başında o zeminde uzandı Tarık ve topun gol olmasına izin vermedi. Fenerbahçe çok erken dakikalarda öne geçebilirdi. Ama sonra ne oldu? İkinci kırk beşte kaleci talihsizliği yaşadı. Oyuncu talihsizliği yaşadı. Dün başkaları için ne söyleniyorsa bu akşam onun için aynı şeyler söylenecek. Çünkü altı pasa düşen toplarda çok geride kaldı. Çok hata yaptı. Ama şunu da unutmamak lazım. Tarık bugün üçüncü maçına çıktı bu sezon Süper Lig'de. Ne kadar hazır olabilir ki? Ama şunun da altını çizmeden geçmek olmaz. Bu karşılaşma kimin için önemliydi?
Bu maç öncesinde mesela İlhan Palut Rize Sporlu futbolculara nasıl bir motivasyon konuşması yapmıştır? Nereden bulmuştur o motivasyon cümlelerini? Öbür tarafa gidin, Fenerbahçe soyunma odasına. Bir tarafta şampiyonluk mücadelesi var. İki puan geriye düşmüşsün. Bu senin için kırılabileceğin bir karşılaşma ama kazanırsan o zaman o psikolojik üstünlük var ya, en azından bu hafta yanında olacak. Yarın oynanacak karşılaşmada Galatasaray'ı strese sokma ihtimalin var. İsmail Kartal'ın motivasyon konuşması mı daha ön plandadır, İlhan Palut'un mu? Bence İsmail Kartal'ın. Bence Fenerbahçeli futbolcuların motivasyonu çok daha üst düzeydeydi. Evet, Avrupa kupalarına katılma hedefi var Çaykur Rizespor'un. O hedefi de devam ettiriyor. Çünkü Galatasaray ve Fenerbahçe'nin dışındaki takımların girdiği mücadelede şanslar hemen hemen eşit. En azından bu hafta için söylüyorum bunu. Fakat Fenerbahçe için kazanması zorunlu bir mücadeleydi bu. Süratle gitmek zorundasın. Süratle gitmek zorundasın. Teşbih yapıyorum. Yağmur yağıyor ama o süratini kontrollü bir şekilde azaltmadan yola devam etmek zorundasın ve keskin bir viraja girmişsin. Ve o keskin virajda bir taş gelmiş tekerin altına, bir savrulmuşsun şöyle. Fakat işte İsmail Kartal'ı burada tebrik ediyorum, burada kutluyorum. İkinci kırk beşe başlarken hiç sıkıntı yapmadı. Kafasındaki planı aynen uyguladı. Gel Krunic, gir Mert Hakan. Gel Cengiz, gir İrfan Can. Gel Szymański, git Serdar Dursun. Ve bunu enteresan şekilde aldı. İlk gol İrfan Can Kahveci çok güzel yere top attı. Evet, kaleci hatası var mı? Tarık'ın hatası belki olabilir. Ama daha çok orada savunmanın, stoperlerin hatası var. Arkaya top düşürülür mü? Ama futbol bu. Başka türlü gol olmaz ki. Düşürdün. Ondan sonrasında da Serdar golü attı. Aslında bir şey söyleyeyim mi? Bu zeminde vurulabilecek en doğru şeyi yaptı. Mümkün olduğu kadar vücudunu genişletti ve sonrasında düzgün vuruşla takımını bir birlik beraberliğe getiren golü attı. Artık Fenerbahçe ipleri eline almıştı. İzleyen herkes şunu söylüyordu. Diyordu ki bu Fenerbahçe bu Rize deplasmanından mağlubiyetle dönmez. İkinci kırk beş başladı. İkinci kırk beşte birlikte gol gelince o zaman ne oldu işte? Fenerbahçe buradan puansız dönmez yerine Fenerbahçe buradan galibiyet almadan dönmeze dönüştü iş.
Nitekim beklenen gol de geldi. İkinci gol geldi. İkinci gol de Dzeko geldi. Çok birbirine benzer bir gol. Hem Serdar Dursun hem Dzeko birbirlerine çok güzel alan açtılar. Bu karşılaşmada zaten yapman gereken şey bu. Ne o? Verkaçlarla mı gideceksin? Gidemezsin ki. İzlediniz mi? Yağmur sürekli yağıyor. Zemin zaten ağır, daha da ağırlaşıyor. İyicene futbolcuların kramponları on santim on beş santim çime gömülüyor. Kelimenin tam anlamıyla. Belki ilk yarıda Ferdi'nin bu kadar kötü gözükmesinin sebebi de bu. Ama şunu da söyleyeyim. Tamamen nedenlerini elbette Fenerbahçe teknik ekibi biliyordur. Ben gözlemimi söylüyorum. Ferdi'de de Djiku'da da bir düşüş söz konusu. Belki Djiku Çağlar'la birlikte oynamaya alışmaya çalışıyor, bilmiyorum. Fakat Fenerbahçe'nin o iştah açıcı futbolunu bekliyor bir an önce Fenerbahçeli taraftarlar. Bu akşam için söylemiyorum. Bu akşam bu statta nasıl oynaması gerekiyorsa ikinci kırk beşte Fenerbahçe öyle oynadı. Böyle sahalarda, böyle zeminlerde bir de mağlup duruma düşmüşken kavga edeceksin. Tırnak içerisinde söylüyorum bunu. Kavga edeceksin. Kavga etmeden kazanamıyorsun ve sonrasında bir gol daha geldi. Çaykur Rizespor'un zaten atma ihtimali benim gözümde çok yoktu. Ve Fenerbahçe üç bir ile Rize'den demli çay eşliğinde liderlik koltuğunda dönüyor. Ve şimdi bütün stresi de Galatasaray'a yüklemiş durumda. Acaba Galatasaray yarın Eryaman Stadında Ankaragücü karşısında ne yapacak? Size günlerdir bunu söylüyorum. Bu hafta ligin kırılma haftalarından bir tanesi. Fenerbahçe kırılmadı. Fenerbahçe kazandı. Liderlik koltuğuna oturdu. Şimdi seyrediyor. Galatasaray'ı seyrediyor. Ama Galatasaray'da Ankaragücü'nü mağlup ederse bu kez bu ikili psikolojik üstünlüğü de ortada olmak kaydıyla sezon sonuna kadar zorlu maçlarına devam ederler ve belki de ki belki de öyle olması daha güzel olacak. Yani şampiyonluk mücadelesinin İstanbul'da Galatasaray-Fenerbahçe karşılaşmasında belirlenmesi gibi. Belki de öyle olacak ama tabii ki hem Fenerbahçe'nin hem Galatasaray'ın daha çok zorlu maçları var. Özellikle iki takımın da Beşiktaş'ta oynayacağı karşılaşmalar da çok belirleyici olacak. Ama Fenerbahçe'nin özellikle yapması gereken bir şey var. Arkadaşlar, kötü bir şey söylemiyorum. Bir tespit yapıyorum. Diyorum ki bak, Galatasaray evinde oynadığı karşılaşmalarda kazanıyor.
Kazandıktan sonra maç sonrasında çoluk çocuk adeta gövde gösterisi yapıyor, şov yapıyor. Bir onlar tribüne gidiyor, bir tribünler onları çağırıyor. Bunlar aynı zamanda takım ruhunu pekiştiriyor. Takım bütünlüğünü pekiştiriyor. Kazandığın sürece bu böyledir. Kırılmadığın sürece ve karşılaşmalar sonrasında işte çoluk çocuk tribünlerle paylaştığın o galibiyet sevinci deplasmana da sana kendine güven aşılıyor. Bunu anlatıyorum. Fenerbahçe'nin içerideki o sıkıntısını da çözmesi lazım. Bir kere futbolcuların da aklına yerleştirmesi gereken bir konu var. O da şu. Maç sıfır sıfır mı? bir sıfır önde misin? iki sıfır önde misin? Futbolun şakası yok. Halı sahada değilsin arkadaş. Girdiğin her pozisyonun altın değerinde, belki de şampiyonluğa mal olacak değerde olduğunu bileceksin. Ona göre top oynayacaksın. Bu akşam Fenerbahçe içinde, Çaykur Rizespor içinde öyle çok fazla işte taktikti, şuydu buydu konuşulması doğru değil. O zeminde, o sahada futbol oynanmaz. Oynamaya çalıştı çocuklar. Aferin, tebrik ederim. Ee, ön plana çıkan mesela Çaykur Rizespor'da bir de Shelby vardı. Shelby de orta sahanın çok güçlü isimlerinden bir tanesi. Bana kalırsa İsmail altı numara. Yani onu sekizde kullanmak ne kadar doğru çok emin değilim. Onu da en iyi İsmail Kartal bilir ama en azından Fenerbahçe camiasının, Fenerbahçe teknik ekibinin değerlendireceği bir konudur elbette. Zorlu bir karşılaşmaydı. Şampiyonun en önemli virajlarından bir tanesiydi ve kazasız belasız dönüyor Fenerbahçe. Bakalım sizler ne yazmışsınız? Evet. Erden Metin, Yiğit Zan, teşekkür ederim. Nurullah Akıncı, Edin Dzeko gol diye eskisi gibi spikerlik yapar mısın diyor. Yapabilir misin? Arkadaşlar burada bir film yok <laughs> ve e, maç anlatımı öyle seslendirmelik bir şey değil. Keşke bir gün inşallah ya da geçmişte keşke Dzeko'nun gollerini öyle anlatabilme fırsatı bulabilseydim. Hayat bu, devam ediyor. Bakarsın, bakarsın yaparsın. Ee, Turgay Turanlıoğlu ikinci yarı Rize durdu. Nedeni nedir acaba? Şu da olabilir arkadaşlar. Bir kere kadro kalitesi olarak Fenerbahçe senden daha iyi. Çaykur Rizespor'dan daha iyi. O zaman, o zaman şöyle bir şey söz konusu oluyor. Sen idareli kullanacaksın eforunu, fizik gücünü. Kadro kaliten yetersiz. Fizik gücünde düştüğü zaman e, üç değişiklikle formunu yakalamış, sistemi yakalamış Fenerbahçe var karşında. Bir de kırk sekizde hemen beraberlik golünü yiyince direnç azalır. Kaldı ki şöyle bir şey var. İlk yarıda da ikinci yarıda da özellikle ilk yarıda Fenerbahçe'nin neredeyse gol beklentisi yok kadar azdı.
Çaykur Rizespor'un biraz daha fazlaydı. İşte İsmail Yüksek, Mert Hakan gelince orta sahaya, İrfan Can sağ tarafa gidip Serdar Dursun da e, stoperleri birazcık daha dağıtıp meşgul edince o zaman Fenerbahçe'nin gol beklentisi yükseldi. Çaykur Rizespor'un ikinci yarıda belki bir kaleyi bulan atağı var. Bence fizik güçten düşmeleri ve sonuçta bir kadro kalitesi var. O kadro kalitesiydi. E, beraberlik golü de tabii ki erken gelen beraberlik golü, Fenerbahçe'nin golü, Fener e, Rizesporlu futbolcuların moralini, motivasyonunu bozmuştur. Öyle düşünüyorum. Fenerbahçe değişiklik falan diyebilirsiniz ama ilk yarıdaki kadar koşmadı Rize. Ali Sami Yen'e bekleriz bu arkadaşları. İlk beğeni benden geldi diyor. İşte bak biraz önce söyledim. Arkadaşlar herkes her takım için bir şey söylüyor. Yani Fenerbahçe Galatasaray için işte diyor ki Samsun'da şöyle oynadı. E sen diyorsun ki Rize böyle oynadı. Bunun sonu yok ki arkadaşlar ya. Vallahi bunun sonu yok. Ne diyeyim şimdi yani? Bunun sonu yok ki. Bilmiyorum çünkü. Yani şimdi orada ter döken futbolculara haksızlık etmez miyiz? Bizi seyrediyorlarsa eğer, ya arkadaş ben canımı dişime takıyorum. Ben şu sahada koşuyorum, mücadele ediyorum. İnsanların düşündüğüne bak diyorlarsa biz o günahı nasıl telafi edeceğiz? Ya bilemiyorum. Belki de bu yüzden benim futbola aidiyetim bu kadar yükselmiyor. Belki de bu yüzden. Serkan Sarıyer teşekkür ederim. Ali Ataş sana da Ateş sana da merhaba. Ee, İslam da geldi. İslam merhaba. Stüdyoda futbol olacak. Gelen beğensin arkadaşlar diyor Turgan Turanlıoğlu. Turgay haklı. Gelen beğensin ve aynı zamanda beğenmekle kalmasın. Ne yapsın? Linki kopyalasın, sosyal medyada, Twitter'da paylaşsın. Bu akşam çok öyle uzun uzadıya bir yayın olmayacak elbette. Çünkü söylenebilecek çok az şey var. Özellikle yarın Ankaragücü Galatasaray karşılaşmasından sonra belki bir buçuk saate yakın bir yayın yapılabilir. Çünkü o hem Galatasaray'ı kapsayacak hem Fenerbahçe'yi kapsayacak. Şimdi sadece Galatasaray'ın Eryaman Stadında oynayacağı Ankaragücü karşılaşmasının Galatasaray açısından riski daha yükseldi. Galibiyet beklentisi, galibiyet şartı bir parça daha arttı. Fenerbahçe şimdi bir huzurla maç seyredecek. Huzur derken tabii Galatasaray'ın <laughs> erken gelecek golleri onları da mutsuz eder belki ama sonuçta futbol oynuyorsunuz. Futbolda her türlü sonuç var. Bakalım nasıl bir mücadele olacak. İslam teşekkür ederim. O kadar rezil zeminler var ki ligimizde maalesef diyor. E doğru Erden Metin. Çok doğru. O kadar kötü zeminler var ki ama yapılacak bir şey de yok maalesef. Arkadaşlar bu akşam için söylenebilecek şey şu. Bu zeminde, bu mevsimsel şartlarda olabilecek en iyi oyun oynandı.
Maç kazasız belasız bittiği için, her futbolcu sağlıkla ayrıldığı için ayrıca mutluyum. O yüzden de yarın akşam yeniden görüşmek üzere. Ankaragücü Galatasaray karşılaşması sonrasında ben sizlere veda ediyorum bu akşamlık. Görüşmek üzere.